Hadi gelin sizlerle beraber diyet bozdurmayan sağlıklı bir tatlı yapalım. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle diyet bozdurmayan nefis bir tatlı yapacağız. Öncelikle malzemelerim: 2 olgunlaşmış avokadom var. Şuradan anlayabilirsiniz olgunlaştığını. 2 muzum var. 2 yemek kaşığı kakao kullanacağım. 2 yemek kaşığı bal kullanacağım. Yarım su bardağı sütüm var. Bütün malzemem bu kadar. Hadi gelin başlayalım. Olmuş 2 adet avokadomu hemen içerisine atıyorum blenderımın. Avokadoların peşinden 2 adet muzumu ilave ediyorum içerisine. Olgunlaşmış muz. 2 yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. Şöyle tatlımız için 2 yemek kaşığı balımı ilave ediyorum. Bu bir. Bu da ikinci yemek kaşığı. Son olarak şöyle yarım su bardağı sütüm vardı. Bunu ilave ediyorum. Kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Bütün malzemeyi 1-2 dakika şöyle blenderdan geçirdim. Pürüzsüz olana kadar. Zaten hepsi yumuşak kıvamda olduğu için hemencecik kıvam aldı. Tatlı krizinize son verecek arkadaşlar. Bu tarif kesinlikle deneyin. Tadı, kıvamı harika oluyor. Şöyle çok güzel. Hadi gelin servise geçelim.
Yaklaşık 4 kişilik bir tarif bu. Tadı, kıvam o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Lütfen deneyin. Bak hiç pişman olmayacaksınız bu tarifi denediğinizde. İstediğiniz meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Tarifimizi beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.